Şeyh Bedrettin ve Alevilik panelini Adana'da gerçekleştiriyoruz. Katılımcılar Kemal Bülbül, milletvekili, aynı zamanda Pir Sultan Abdal Kültür Derneği eski genel başkanı, Cuma Erçe, hali hazırda Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı, bir de ben e, panelist olacağım. Moderatörümüz de yine Pir Sultan geleneğinden gelen İbrahim Karakaya yönetecek. E, panelimiz yirmi bir Ocak Cumartesi günü saat on dörtte Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda e, olacak. E, bu paneli e, Adana Büyükşehir Belediyesi, Adana Alevi Platformu, Pir Sultan Abdal Derneği Seyhan Şubesi, Yüreğir Şubesi, Hacı Bektaş Veli Meydan Cemevi, e, Adana Tahtacılar Derneği, Kürecikler Derneği, Nacarlı Kaşlıcı Alevi Kültür Derneği e, gibi Alevi kurumları e, organize ediyorlar. E, Bedrettin'i Hareket e, Anadolu aydınlanması için önemli bir hareket. Önemli iki tane halifesi var. Börkçe Mustafa ve Torlak Kemal. Bunlar üzerine görüşme yapacağız. Belki de geleceğimizle ilgili yeni şeyler buradan çıkacak. Bu nedenle dostlarımızı, arkadaşlarımızı bu panele bekliyoruz. Hepsini davet ediyorum bu panele.